Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi bir tane Almanca video yapalım istiyorsanız. Burada biraz internetle ilgili sıkıntı var. Ben de takip edemedim videoları. Ama bu saatte izlediklerini biliyorum. Tabii bir Almanya'daki insanların yani üçte biri kadar falan da Hollanda'da, Belçika'da insan yaşıyor, onu anladım. Her videoyu bir arada mı yapsak diye düşünüyorum da şu an. Evet, öyle yapalım bence. Evet. Almanca ve Felemenkçe. Felemenkçeyi başa bile alabiliriz arkadaşlar. Felemenkçe ve Almanca öğrenmenin özgüven artırıcı yöntemi. Evet. Şimdi bu nasıl bir şey? Ezberlememeye dayalı bir yöntem arkadaşlar. Aslında tabii ki Norveççe, Danca kadar yakın değiller İngilizce ama biraz İngilizce biliyorsanız bu sistem işliyor ama yani Avrupa'da yaşayıp sıfır dil bilmek diye bir şey var mı bilmiyorum bu çağda. Neyse, işte belli bir düzeyde biliyorsanız arkadaşlar bu sistem işliyor. Yani Google'daki programlara benzer bir sistem aslında. Ya özellikle o Google'da arı logolu bir şey var. Onu tabii ben Hollandaca için denemedim. Evet, bir o eksik kaldı, onu da deneyelim. Ama Hollandaca için bir sürü program kullandığımı hatırlıyorum. Yani kitap okuma programları var sanki. Özellikle Learn Dutch diye yazmak gerekiyor galiba Google Play'de. Birazdan deneyeyim arkadaşlar onu. Zaten başarılı olursa sizinle paylaşacağım. Sadece Felemenkçe özel video yapabilirim o zaman. Bu Felemenkçe artı Almanca olsun. Almanca için çok video yaptım. O yüzden biraz eksik kalan kısmı doldurmaya çalışalım. Şimdi evet, gramer kitabımız da var Almanca. Hollandaca'da daha çok bir sözlük içinde, yani kısıtlı kaynaklarda da olsa var yani. Gramer kitapları, gramerle ilgili yazılar, işte düzensiz fiil listesi. Tabi Hollandaca'da biraz daha Almanca'ya göre fazla düzensiz fiil var. 160'a 120 diye biliyorum genel olarak listelerde. Yani konuşma dilinde biraz daha zor olabilir Hollandaca. Çünkü biraz sesli odaklı bir dil. Almanca daha çok sessiz odaklı bir dil. Almanca'da neredeyse tüm sesler okunuyor. Hollandaca'da bazı sesler yutuluyor arkadaşlar.
Ama bu iki dili karşılaştırarak öğrenmek bence en doğrusu. Belki de tek çıkış noktanız olabilir yani. Yani eş zamanlı öğrenmek en doğrusu bence. Biraz da İngilizce biliyorsanız üçünü alt alta yazmanız tüm problemleri çözecektir. Yani alt alta yazın Almanca, Hollandaca, işte birinci ve ikinci sıra hangi dili daha iyi bildiğinize göre altına da İngilizcesini yazın. Sonra da bir tekrar yapın. Olay orada bitiyor yani. Buna paralel text deniyor İngilizce'de. Türkçesi bakışımlı hikayeler diye geçiyor. Bu yöntemle öğrenemeyeceğiniz dil yok aslında. Bir de tabi varyasyonlardan bahsedelim. Yani Belçika ve Hollanda'da farklı dil konuşuyorlar biliyorsunuz. Aslında Felemenkçe Belçika'dakinin ismi bildiğim kadarıyla. Oradaki bölgeden geliyor falan. Flamand denilen bölgeden geliyor, evet. Yani Belçika, evet, Almanya'daki kadar olmasa da bir varyasyon var yani. Muhtemelen standart okul dili de Belçika ve Hollanda'da farklıdır. Bunu henüz araştıracak zamanım olmadı ama aynı olma ihtimali düşük. Her iki ülkenin de çok uzun, yani çok eski üniversiteleri var. O yüzden aslında oralardaki yerleşik eğitimde kullanılan standart Dutch, Hollandaca aynı mı ondan bile çok emin değilim. Belçika ve Hollanda'da. Hollanda biraz daha ünlü üniversiteleriyle. Bir de Belçika'daki bazı üniversiteler Fransızca eğitim de veriyor olabilir. Sadece gazete konusunu biliyorum. Belçika'da fazla Fransızca gazete yok yani tiraj olarak. Evet, HLN diye bir gazete var kısaltma olarak. HLN.be Het Laatste Nieuws diye geçiyor. The Latest News'in kısaltması Hollandaca, Dutch. Yani Hollanda'da Der Telegraaf var, işte Volkskrant var. Neyse. Harbiden de Almancadan çok az bahsettik. Neyse, Felemenkçe ve Almanca öğrenmenin özgüven artırıcı yöntemi diyelim arkadaşlar. Yöntemleri diyelim hatta, iki dilden bahsettiğimiz için. İyi geceler. Have a nice day. Bye.